Yeni bir günden herkese günaydın dostlar. Aşkım ne yapıyorsun? Günaydın size de. Aha. Şunlara bakın. Kalkmışlar da bık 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 dolaşıyorlar. Gelin ayağımın altından çekilin. Ne yapıyorsun aşkım? Günaydın. Seyircilerimize selam ver. Senin ben yüzüne tipini yerim. Ne var lan? Ne istiyorsunuz? İçeri girmeyin. Gel buraya. Gel buraya. Dur. Dur kızım, atlama üstüme kızım. Niye atlıyorsun kızım? Dur sakin ol kızım. Heh. Bak, bak. Ne oldu kızım? Ne oldu? Dur in aşağı in. İn. Tamam tamam kızım, tamam. Tamam. Bu ne şehvet. Hı. Evet dostlar. Bugün hava parçalı bulutlu. Bu tarafta kara bulutlar var. Dünden beri yağmur bekliyoruz ama yağmıyor. Burada da <laughs> yavrular ayağımı ısırıyorlar, ısırmayın. Ve burada kim var diyeceğim de kızım bir müsaade eder misin aşkım lütfen. Umay'da bir enerji patlaması var bu sabah şu an. Yerinde duramıyor. Gerçi yavrular da öyle. Şu mikrofonun kablosunu çekeyim şöyle. Aha, aha. Yatırdı. <laughs> Bu arada oynadığının özel bir ismi var. Gelse buraya yüzüyle birlikte anlatayım hikayesini de size. Ama şu an Umay <laughs> şu an Umay, Umay coşmuş durumda. Ne oldu kızım? Ne oldu? Ha? Ne oldu? Gel, gel. Oh, hareketlere bak. Kızım akşam ne yedin, ne içtin sen? He? Benden habersiz altlar mı karıştırıyorsun? <laughs> Neler yapıyorsun? <laughs> Ne kızım? Ne kızım? Ne güzel kızım. He? Evet. Akçinimizi göstermek isterim ama içeri girdi. Onun dışarı çıkınca hikayesini anlatacağım birazdan. Onun öncesinde bir kahvaltı yapalım. Biraz şu portakal limonları sıkayım. Kabuklarından da yağ çıkartıp ufaktan kişisel temizlik malzemelerimi doğal hale getirmek için altyapısını hazırlamaya başlayacağım. Bununla da ilgili detayları anlatacağım size dostlar. Değerli bir takipçimiz dünkü videodan sonra bu adımı biraz daha hızlandırmam için aslında beni teşvik etti. Ona buradan sonsuz teşekkür ediyorum. Zaten ne zamandır işte bütün kullandığım sabun, şampuan, bulaşık deterjanı gibi ürünleri doğallarıyla değiştirmek istiyordum. Bugün ilk adımını atıp kabuklarını rendeleyip işte zeytinyağına yatırıp Limon portakal yağı çıkarma hedefim var. Hatta şu karşıda turunçlar var. Bir iki tane de onlardan kopartırırız. <laughs> Onların da kabuklarını ekleriz. Hepsini birleştirir. Karışık bir esans ortaya koyarız. Biz Türk genciyiz, Türk evladıyız. Ayrıştırmak değil, birleştirmektir vazifemiz. O yüzden hepsini ayrı ayrı yağlar olarak yapmayacağım. Karışık, ortaya karışık bir yağ yapacağım. Evet dostlar. Birazdan görüşürüz. O da benim parsım. Tosuncuğum benim. Ne yapıyorsun acaba? Ne yapıyorsun? Hı? <laughs> Senin ben kuyruğunu var ya. Dur kızım, ısırma. Şımarık kızım, ne oldu? Ne oldu? <laughs> Senin ben tipini yerim lan. Bugün bir çok sevgi ilgi arsızı gördüm seni. He? Bir şımarıklık var Umay'da bugün. Hayırdır inşallah. <laughs> Kızım ne oldu, anlat bakalım kızım, anlat. Anlat aşkım. Kıtlama yavrularını, kıtlama. Ha, kafasını ısırıyor. <laughs> Niye şımarıyor kızım sen bugün ha? <laughs> Neyin var? Bir enerji patlaması var Umay'da. Hadi koşalım birazdan. Hadi bir koşuya çıkalım. Biraz enerjini at. Evet sevgili dostlar. Kahvaltımız hazırlanırken şunu göstermek istedim. Ne yediğim, <laughs> ne içtiğimden ziyade. Bir kahvaltıda kaç kişinin emeği olabilir? Kaç kişinin katkısı olabilir? Bundan bahsetmek istedim. Mesela burada otlu bir börek var. Dün Necati abim getirdi. Muhtemelen kardeşi Gülseren abla yaptı. Ellerine sağlık. Yanında mayalı ekmek var. O da geçen videoda gördüğünüz ot bölümündeki Cemile ablamız yaptı. Zeytinler Mehmet amcadan geldi. Portakallar zaten Serhat abinin bahçeden. Burada da yumurtalar var. Bu da Mustafa'dan gelen yumurtalar. Böyle imece usulü içerisinde. Aslında biz burada kocaman bir aileyiz. Ben iş gücümü ortaya koyuyorum. Onlar da ellerindekileri paylaşıyorlar. Ve karşılıklı böyle bir güzel komşuluk sistemimiz var. Şimdi mesela bu tabak bana geldi. Ben de içine kendim bir şey yapıp geri götüreceğim. <laughs> Oradan tekrar gelecek falan derken bu sirkülasyon böyle devam ediyor. Sağ olsunlar her sabah, her akşam uğrarlar. Muhabbet ederiz. İşte bir şeyler getirirler, ben bir şeyler götürürüm. Derken aslında benim çocukluğumda hatırladığım komşuluk düzeni var burada. Bu çok güzel bir şey.
Umarım ki birçok kişi de bunun hayalini kuruyordur. Özlüyordur bilenler eskilerden. Ama yakında yine bu zamanlara döneceğiz. Mecburiyetten de olsa, bu virüs vesilesiyle de olsa iyi tarafından bakmak lazım olaylara. Para piyasaları vesaire artık yıkılınca tekrar takas usulü alışverişe, iletişime vesaire paylaşıma mecburiyetten de olsa geri döneceğiz. O yüzden ben bu virüs olayını, salgın olayını kötü tarafından bakmıyorum. Aslında birçok olumlu etkisi de oldu, oluyor da, olacak da. Siz de her zaman zihninizi pozitif olumlamaya çalışın. Ki bilinçaltınıza ne verirsiniz? Hani onu ne ekersiniz onu biçersiniz. Öyle diyeyim ben size. Evet. Şimdi ben kahvaltımı edeyim. Sonra bu sıktığım portakalların kabuklarını ayırayım. Rendem yok. Gideyim Serhat abiden <laughs> rende isteyeyim. Rendeyi alıp geleyim. Ondan sonra bunların kabuklarını rendeleyip işte yağını çıkartma işlemine başlayayım. O ilk aşama bazı oluşturacak, esansı oluşturacak kısım portakal, mandalina, şey, limon, portakal ve turunç kabuklarını, yağları. Ben onlardan sabun da yapacağım, şampuan da yapacağım, işte sıvı el sabunu da yapacağım, bulaşık deterjanı da yapacağım. Ve bu döngüyü tamamladığımda artık doğaya zararlı kimyasal hiçbir temizlik ürünü kullanmıyor olacağım. Kısmetse. Amacım o. Evet dostlar, birazdan görüşürüz. Evet, şimdi Sultan Anne'nin bahçeye geldik. Prensesin yerini değiştireceğiz.
Kızım. Canım. Ay çok da tatlı ya.
Değil mi? Kirpiklerine bitiyorum ben en çok. <laughs> Sultan Anne.
Evet ya.
Sen de seviyorsun değil mi kirpiklerini?
Na He, bembeyaz.
<laughs>
Nasıl kesilecek bu?
Yani o kısmı daha şimdiden düşünmeyelim bence. <laughs> Onu düşününce ben de hüzünleniyorum da.
Ay. Ay.
Bakalım. Daha kurbana da var.
Ne yapacak? Ha.
Belki durumlar değişir, başka şeyler olur.
Ay.
Kız.
Satacaktım ben bunu da.
Hı.
Koca dört lira veriyorlar. Bu dörde verilir mi? Koyun iki bin lira.
Herkes ölücü olmuş be Sultan Anne.
Vallahi ya.
Nerede? Kızım. Bakın burada. Kaçırmaya falan kalkarsa bari aksiyon olur.
Ka- kaçmaz kaçmaz.
Yok yok işte aksiyon olur, olsun daha iyi olur. <laughs> Kaçarsa.
Ha. <laughs> Ay. Kızım benim çok akıllıdır. Amcası da.
Ayağını kurtaralım. Heh,
Ha, ay, yürür o, sen asıl. Ben kovalarım. O kurtarır ayağını. Yürü kızım.
Dur, dur ben şey yaparım, ayarlarım. Şunu bir çıkartayım gel. Gel bakalım.
Yürü.
Hı, gel.
Gel. Ne kızım?
Yürü kızım. Prensesim.
Onu gösteriyor ne oğlum?
Ha? Tutuyor ama görük, görüküyordur der.
E, bak ekranda.
Oğlum sen nereye? Sola asıl, sola. Sal, sal. Elini bir şey eder.
Bu ağacı.
Ha? Bak şurası ne kadar güzel.
Evet. Prensesi bu ağacın dibine bağladık. Buraları bir temizlesin. Mu- muzları yemez değil mi Sabahattin abi? Bu arada bu da Sabahattin abinin yan taraftaki muz ağaçları. Ufaktan yeşermeye başlamış. Bakalım bizimkiler ne zaman yeşerecek. Sağ ol Neriman teyzeciğim. Yeni yaptım. Teşekkürler. Afiyet olsun size.
Bak gitti muzu yiyor inek.
İşte ona bakıyorum yiyecek mi diye de yemiyor galiba. Etrafındaki otları yiyor. Geldim Sultan anne. Kahve mi? İçelim mi? Hadi içelim. Ser- Serhat abi beklesin acık da. <laughs> Evet. Rendeyi aldım geldim. Şimdi şu kabuklardan bir başlayayım rendelemeye. Sonra ufak ufak diğerlerine geçerim. Kavanozda da biriktiririm. Sonra üstüne zeytinyağı koyar. Din esansının çıkması için dinlenmeye bırakırım. Evet dostlar. Rende işimiz şimdilik bitti. Size şöyle bir tavsiye vereyim. İlk önce sıkıp sonra rendelemeyin. Önce rendeleyin, sonra sıkın. Çünkü kabukları rendelemek daha zor oluyor. Bu da bir böyle dipnot olsun. Şimdi bunları şu ufak kavanozun içine koyacağım. Üstüne biraz zeytinyağı koyup beklemeye alacağım. Biraz zamanla bunları da yaptıkça üzerine ek yaparım. Bu şekilde çoğaltır bir kavanoz. İlk etapta başlangıç için benim yeterli olacaktır. Sonra yanına bir kavanoz daha, bir kavanoz daha derken bu üretim böyle artarak devam eder. Önümüzdeki aşamaları tekrar zaten sizinle paylaşırım.
Evet, portakal yağımız hazır. Şimdi portakal yağı sonra turunç yağına dönüşecek bunun içine. Limon kabuğu, turunç kabuğu da girince şöyle içine biraz zeytinyağı koydum. Ve beklemeye bırakacağım. Bu yaklaşık otuz kırk gün bekleyecek. İyice özü sinecek. Ondan sonra üretimlerimize başlayacağız. Günaydın abilerin kralı güzeli, ne yapıyorsun?
Günaydın. Tamam, koyun kovalıyorum.
Koyun mu kovalıyorsun yine mi? Beraber kovalayalım mı?
Attım Mustafa'nın oraya vallahi hepsini.
Vallahi takılsınlar orada.
Aynen öyle, yapacak bir şeyim yok vallahi, yoruldum. Su içinde kaldım. Bir saattir onların peşindeyim.
Vallahi bugün havada çok sıcak ha.
Ha.
Dün yağmur bekliyorduk, yağmadı.
Bugün de yağmaz. Gözüküyor ama yağmaz.
Bugün evet.
Aynen.
Vallahi sıcaklar başladı, bakalım ne yapacağız.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz.
Eririz en fazla.
E, eriyelim aynen, göbekler gider, iyi olur. <laughs>
Ee. <laughs> Sen nereye?
Sana geldim de.
Ha, e gel o zaman. Ne yol güneş altında tutuyorum ya.
<laughs> Niye kapıda konuşuyoruz, içeri geçelim.
Şuna bak, çenem benim her yere çarptım.
Aynen çizilmiş alt taraf.
Şol eşekler ya.
Manşi kızım. Ne haber kız? Yat kızım, yat, yat. Yat kızım, yat kızım. Sakallı kızım.
Yakalayamadım. Oyunlar yüzünden.
Hadi kızım.
Yakalayamadım. Attım Mustafa'nın oraya.
Benim koca kafalı cesurum da yatıyor orada. Uyuyor mu oğlum sen? He? Uyuyor mu sen? Beni, beni duydun. Kuyruğunu mu sallamaya başladın sen koca oğlan? Dün nasıl kaçıyorsun Maydan? He? Anlat bakalım oğlum.
Ne? Gitmişler.
Karısından korkmayanın aklı yoktur diyor. Değil mi? Ya koca kafalı oğlum. Heh, geldi bak. Bu kıskanç, kıskanç. Tamam, hadi bakalım. Günün kalanında neler olacak hep birlikte bekleyelim, görelim. Aa, prenses kızım, unuttuk mu seni burada? He? Sabah bağladık prensesi burada, bas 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 bağırıp duruyor. Sıkıldın mı kızım sen burada? Bak bak, küstü galiba, bak bu. He kızım, gidelim mi? Gel. Gel. Hı. Hı. Gidelim mi kızım? Dur. Dur kızım, çözeceğim seni de. Arka, arkasına geçmeyeyim diyorum. Tepik yemeyelim diye. Değil mi kızım? Hadi. Sökelim de seni, gidelim. Gelecek mi? Gel. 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 Hı. Tamam hadi. Çözeyim de götüreyim seni. Ee. <laughs> Sana selam veriyor Sabahattin abi. Gidiyorum ben diyor. Tamam diyor, akşam oldu evime gidiyorum diyor. Teşekkür etti o da sana möyleyerek. Dur çekme. Çekme lan. Hop. Dur kız. Dursana lan. Dur. <laughs> Vallahi prenses alacak götürecek beni. Hadi kızım yerine hadi. Hadi eve. Hadi prenses. Tamam anladım kızım. Hadi. Hadi gidelim hadi. Susadın mı kızım sen? Sabahattin abim vermiş sana ama yetmemiş değil mi? Oh, hortumluyorsun vallahi. Bu arada dostlar bizimkiler de yan tarafta tarlayı sürüyor. Prensesi yerine başarıyla bağlarsam onu da gösteririm biraz. Evet dostlar, görev başarıyla tamamlandı. Prenses yerine girdi. Değil mi kızım? Ha kızım benim. Hı. Suyun var mı? Sana su doldurayım mı? Suyun bitmiş. Gelme kızım. <laughs> Gel. Hadi. Takıl burada azıcık sen. Oo Tolgacığım, spoiler yapayım mı hemen he? <laughs> Yavrular. Hunharca meme emiyorlar şu an. Umayın canını yakıyorlar değil mi kızım senin? Ah benim güzel kızım benim. Ama dayanıyor kızım. Dişleri, tırnakları falan iyice çıktı. Yavruların ondan acı çektiriyorlar derken Umay tamam dedi, yeter bu kadar çok emdiniz. Yazık kızım ya vallahi. Çektiği acıyı gözlerinden okuyorum ama işte bir yandan da yine emzirmeye devam ediyor. Yavrular hunharca emmese, nazik davransalar azıcık sorun yok ama zaten tiplerinden de <laughs> görüyorsunuz. Hepsi panda gibi. Ay yavrularım benim. Ah, oh benim güzelim. Tipe bak, tipe bak. Hı, gel sen de gel. Siz ne yapıyorsunuz ayağımın dibinde? Hı? Hı, beni de mi emeceğiniz? Beni de mi emeceğiniz? Hı. Hı. Heh, siz de bunu emin. Heh, alın. Emzik yerine. <laughs> Ulan gıdıklanıyor, yapmayın. <laughs> Ne oldu, süt gelmiyor mu bundan? He? Süt gelmiyor mu? Şapşikler. Sizi var ya sizi. Size bayıltırım sizi. Kuntistler sizi ya. <laughs> Hı.
Sen oraya tuvaletini yapmayı düşünüyorsan sakın. Bir tane eksiğimiz var. O orada uyuyor sanki. Bakalım bir rahatsızlığı bir şey var mı? Pars. Ha, <laughs> günaydın. Günaydın oğlum. Burada neler dönüyor? Ne aksiyonlar oluyor, sen uyuyorsun. O nasıl besleme şekli? Koca kafalı. He? Sen niye uyuyorsun oğlum? Hı? Oh, oğuzuma bak. Oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Şuna bak. Oğlum. He. O benim. Ponçiğim benim bak. Gözleri de çok güzel. Tüyleri de çok güzel. Nasıl bir uyku var? Aha Cesur geçiyor. Cesur. Oğlum gel. Ne yapıyorsun oğlum? Korkusundan Cesur transit geçiyor. Cesur. Buradayım oğlum gel. Şşt. Gelmem diyor. Kocan geçiyor. Niye karşılamıyorsun Umay'cığım? Sen ne yapıyorsun sen? Sen burada sen. Senin amacın ne? He? Ah. Ne? Ah. Alayım. Hadi bugün biraz daha süt emdiniz. Biraz da mama veririm ben size birazdan. Çekelim bakalım, çekelim bakalım. Sen ne yapıyorsun orada aşağıda? Hı? Hı. Dişlerini görmek ister misiniz? Dur, aç bakalım. Hı, ne oldu? Koca kafalım sen babana benzedin aynı. Uyuyorsun sürekli. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Ne ufaktan dişleyeceksin tabii, oldu başka. Oo, iyi mi öyle? Sen ne yapıyorsun sen? Sen? Ulan yattığınız yerde kalıyorsunuz lan. Bu haller ne lan? Bu haller ne lan? Sen hele sen, sen, sen senin amacın ne? He? Bunlarla öyle var ya. Her taraflarını parçalayasım geliyor. Eminim sizin de geliyordur zaten, yorumlarda görüyorum bazen. Böyle hepsini ısırıp ısırıp parçalayasım var diyen takipçilerimiz, dostlarımız var. Hakikaten de öyleler ama şuraya baksanıza bak. Bak, bak tiplere bak. Heh. Sen, sen koca kafalı sen. Sen niye giriyorsun buraya? Hı. Heh.
Evet dostlar. Bugün de böyle bir gündü. Ay, bugün de akşam oldu. Ben şimdi hemen bunu editleyip gün bitmeden size ulaştırayım. Her gün video sözü verdim ama her gün çıkmayabilir. Şimdiden çıkmazsa her gün video kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Bir sonraki videoya kadar hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.